Merhaba, bugünkü konumuz lor peyniri. Lor peyniri insanlığın sütle tanıştığı ilk dönemlerden bu yana sofralarda kendine yer bulmuş bir lezzettir. Milattan önce 3000'li yıllarda Mezopotamya'da süt ürünlerini değerlendirme arayışında olan ilk çiftçiler lorun temelini atmıştır. Orta Doğu'dan Anadolu'ya yayılan bu gelenek bugün de sürüyor. Antik Yunan'da peynir altı suyundan üretilen basit peynirler lorun ilk örneklerindendir. Roma İmparatorluğu'nda ricotta adı verilen lor benzeri peynir üretilerek mutfak kültürünün bir parçası oldu. Anadolu'da ise lor peyniri Osmanlı mutfağında hem tatlılarda hem de böreklerde sıkça kullanıldı. Hatta Osmanlı mutfak kayıtlarında keş adıyla anıldığı görülür. Peynir altı suyunun kaynatılmasıyla elde edilen lor, protein, kalsiyum ve B vitaminleriyle dolu zengin bir gıdadır. Geleneksel yöntemlerle üretilen lor hem sağlıklı hem de çevre dostudur. Süt ürünlerinden maksimum fayda sağlamayı hedefleyen bu yöntem asırlardır değişmeden günümüze ulaşmıştır.